Temiz Gıda Yemek Tarifleri mutfağımızdan herkese merhabalar. Bugün döner kebap ve lahmacunlara lezzet katan çiğ köfte tarifi ile karşınızdayız. Lezzetini atalık buğdaydan yapılan bulgurdan ve yöresel salça ve baharatlardan alan çiğ köfte tarifimize bayılacaksınız. Dilerseniz vakit kaybetmeden tarifimize hemen başlayalım. dört yüz elli gram köftelik bulgurumuza üç yüz gram kaynar su ilave edelim ve kabımızın ağzını streçle kapatalım. Bu şekilde on beş dakika bulgurun yumuşamasını bekleyelim. Hazır olan bulgurumuzu çiğ köfte tepsimize koyalım. Üzerine çok ince doğranmış iki adet soğan, dört yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası, dört yemek kaşığı soğuk sıkım zeytinyağı, dört yemek kaşığı isot, iki tatlı kaşığı tatlı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, üç tatlı kaşığı kaya tuzu, bir adet limon sıkıp kıvama gelene kadar güzelce yoğuralım. Kıvama gelen çiğ köftemizi şekillendirelim. Elimize bir parça alıp sıktığımızda hemen dağılmıyor, birbirini tutuyorsa çiğ köftemiz kıvama gelmiş demektir. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle iştahları kabartan çiğ köftemiz hazır. Marul ve limon eşliğinde servis edebilirsiniz. Tercihinize göre nar ekşisi de kullanabilirsiniz. Sizler de bu sağlıklı ve lezzetli tarifi deneyebilir. Yorumlarda görüşlerinizi ve tecrübelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup diğer sosyal medya hesaplarımızı takibe alarak buna benzer sağlıklı tariflerden haberdar olabilirsiniz. Videoya vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.